Yatırımları biz yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Edirne'ye çok büyük önem veriyor. Bakın Ergene projesi de bit, bitti, hemen hemen bitti. Hatta belediyenin yapamadığı Ergene projesiyle bütün atık su ileri arıtma testlerini biz yaptık Sayın Cumhurbaşkanımız talimatı.
Önceki dönem Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu, bir dizi ziyaret için geldiği Edirne'de AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Eroğlu burada yaptığı açıklamada Ergene Havzası Koruma Eylem Planı hakkında açıklamalarda bulundu. Eroğlu, Ergene Havzası'nın kirlilik problemine karşı muazzam çalışmalar yaptıklarını söyleyerek, Çevre ve Orman Bakanı olduğum dönemde iki bin on bir yılında Sayın Cumhurbaşkanımız beni arayarak Veysel Hoca, Ergene için ne gerekiyorsa yapın talimatı verdi. Bunun üzerine ülkemizin en büyük ve en kapsamlı çevre projesini hazırladık dedi.
Yatırımları biz yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Edirne'ye çok büyük önem veriyor. Bana her zaman bakan iken şunu söylemiştir. Veysel Hoca, Edirne için ne gerekiyorsa yap. Ne Edirne'ye, Serhat şehrimiz, bu güzel sultanlar şehri Edirne'ye ne yapılsa azdır diye düşünüyoruz. Hakikaten buraya da çok devasa yatırımlar yaptık.
Trakya bölgesinde Ergene Nehri'nin kirlenmesinin en önemli sebeplerinden birinin sanayi tesisleri olduğunu belirten Eroğlu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın her yıl düzenli olarak denetim yaptığını, iki bin dokuz yılından itibaren yapılan otuz bin altı yüz seksen altı denetim sonucunda yetmiş dokuz milyon yedi yüz seksen bin altı yüz yetmiş lira idari para cezası kesildiğini, yüz seksen yedi tesise de durdurma cezası verildiğini ifade etti. Eroğlu, Ergene Nehri özellikle sanayi tesislerinin müşterek ileri biyolojik atık su arıtma tesislerinin tamamlanması ve Marmara Denizi derin deşarj hattının tamamlanmasıyla birlikte kirlilikten kurtulacaktır. Bölge tekrar eski güzel günlerine dönecektir dedi.
Bakın Ergene projesi de bit, bitti, hemen hemen bitti. Hatta belediyenin yapamadığı Ergene projesiyle bütün atık su ileri arıtma testlerini biz yaptık Sayın Cumhurbaşkanımız talimatıyla. Yetkimiz yoktu ama kanun çıkardık, o kanunu biz yaptık. Mesela Keşan Uzunköprü ilk defa yapılan, Keşan Belediye Başkanı Yardımcımız, ilçe başkanımız burada herhalde. Keşan'da Uzunköprü'de çok muhteşem arıtma tesisleri var Ergene'de. on üç tane Ergene'de bütün Ergene'ye atık suları veren arıtma tesisinin tamamını biz yaptık. Şimdi organize sanayileri de tamamlandı, deniz deşarjı tamamlandı. Dolayısıyla Ergene'ye bir kirlilik gelmeyecek. Artılmış sular tamamen deşarj edilecek doğrudan Marmara, Marmara'ya.
En ileri derece arıtıldıktan sonra. Bunun için deşarj ediyoruz. Sadece tuzluluğu ve renk problemini gidermek çok büyük maliyetli. Zaten deniz ortamı tuzlu olduğu için tuzluluğu zaten orada batmış tarlayla e, halledeceğiz. E, bu teknik bir e, konu. Biz değerli kardeşler, Ergene Eylem Planı dünyanın en büyük eylem planlarından birisidir. Şu ana kadar dört buçuk mil, mil, milyar T L para harcandı. dört buçuk milyar T L gerçekten Ergene tertemiz akacak. Yakında zaten Cumhurbaşkanımız gelir Tekirdağ'da bunun açılışını yapar.